Yok ama problem değil, yeter ki film kullanılsın. Sonunda ben size arkadaşlarımı söyleyeceğim. Değerli arkadaşlarım filmde oynuyor. Özellikle sevgili Cenk Kılıç. Çok eski dizilerde falan oynadı kendisiyle. Güzel bir film bu arada. Tabii hemen reklamlara geçiyorum. Pembe Pijama Karavan'da YouTube kanalımda başladım.
Evet, onu soracaktım şimdi.
Harika gidiyor, muhteşem izlenmeler var. Hem yapımcılığını, yönetmenliğini yapıyorum aynı zamanda. Çok değişik bir format. Sıkılmıştık biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Aynı birbirini tekrar eden formatlardan.
Tolga çekil.
Pijamalarımızı giyiyoruz karavanda. Birbirine ünlü konuklarla kah içeride birlikte uyuyoruz, kah dışarıda birlikte mangal yapıyoruz. Harika bir format. Esra Sönmezer TV'de abone olmayı unutmayın. Çok reklam oldu.
Evet, <laughs> reklam oldu. Peki seyirci tarafından garipseyenler oluyor mu?
Yok, hayır. Sonuçta pembe pijama bir marka. Karavanda, okulda, yolda, her yerde olabilir bu. İnsanlar hatta sokakta pembe pijamalı kız diye beni çağırıyorlar. Çünkü günlük hayatımda da gördüğünüz gibi çok rahat giyinmeyi seven, salaş giymeyi seven ve pijamayı çok giymeyi çok seven biriyim. Utanmasam buraya da pijamayla gelirdim ama insanlar derdi reklam yapmaya çalışıyor. Yani genelde her yerde ben sokakta mesela canım kahvaltı yapmak istiyor, evden ben pijamayla çıkıyorum eşofman yerine. Evet.
Yani insanlar tarafından aslında onu soruyorum. Garipsenmiyor mu?
Ya garipseyecek bir şey yok artık, tekstil dünyası çok gelişti. Geliştiği için insanlar pijamayla normal kıyafetler birbirlerine çok benziyor. Rahat ve özgür kadın giyimi bence pijamadan geçiyor. Belki ileride bir pijama markası çıkartabilirim.
İnşallah diyelim. Hoş geldiniz tekrardan. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Hoşça kalın. Bay bay.